Adım İslim, soyadım Akar. Ben Nizip'ten buraya gelin geldim. Bizde sevme mevme yoktu yavrum. Görücü usulünden evlendim. Halamın oğludu. 17 yaşında evlendim oğlum. Kimse yoktu hani başka. Bizim çektiğimiz çok. Evet, bura kötü, ahırdı. Hayvan mayvan beslerlerdi işte o zaman. Baktım torpaklar başıma dökülüyor. Güvenmez dedim ki oğlum dedim. Böyle bir ev yap, başıma dökülüyor torpaklar dedim. İşte oğlan da aburayı yaptı, içinde oturayım hani. Kaynanam, kayınbabama baktım. 40 sene beraber oturdum. Yanımda öldüler. Mekanları cennet olsun oğlum. Çocukların aşkıyla yaşayayım ben. 5 kız, bir oğlan. Hepsi gelinler hani. İşte çocuklar gelirlerse otururlar yanımda. Geri giderler, herkes evine gider. Ben tek kalırım evimde. Üzüldüm ben bana. Sonra da öğrendim hani. Yalnızlığı öğrendim yavrum. Herkes nasıl can istiyse öyle değil. Ona bir şey diyemiyorsun ki. Genelinde değil ki.
Korku da aklıma gelmez. Bilmem. Hiç korkmam. Uşakların herkesin evi var, herifi var, çoluğu çocuğu var, mecburum. Onların aşkıyla yaşayayım ben. Onlar olmasa ben de ne merak Bundan sonra yaşasam ne edeceğim? Çocuklarım olmadıktan sonra. O geliyor nene böyle, öteki geliyor babaanne böyle, öteki geliyor anneanne böyle. Sanki bayram oluyor be. Değiller annem, oğlum da der, kızlarım da der, gel bizden otur derler. Ben gitmem işte. Şimdi yaşlıyım. Çocuklar vuruşuyorlar, oturuyorlar, kalkıyorlar birbirlerine. Televizyona bakıyorlar, mesela sesini çok açıyorlar. Ey ben onu edemeyim hani. Kafam tahmil etmiyor. Ben işte ben bana oturayım. Yoksa gelirler yanıma otururlar. Ne dersem onu ederler. Ömürler uzun olsun. Allah'ım ellerinden tutsun. Çocuklarımdan memnunum. Oğlan işte gelir, eve ne gerekse işte alır gelir. Ha, geri o bir hafta onu idare ederim oğlum. Hani kurban işte bu ineğin sütünü satayım, yoğurt satayım, ben geçineyim hani. Başka da bir Allah'a can borcum var, başka da yok.
Komşularımdan da Allah razı olsun. Komşularımdan hiç şikayetim yok hani. Gelirler, giderler. Bir hasta olurum, kızlarımdan önce ulaşırlar, seni götürek midirler? Kızlar ararlar ki gelin İslim bacı hasta oldu, gelir götürürler. Komşumdan Allah razı olsun, iyiler. Sabahtan kalkarım oğlum. Kahvaltımı yerim, kahvaltımı hazırlarım. Yemeğimi yedikten sonra hayvanların yanına giderim, ineğin yanına giderim. Onlar sanki benim uşağım gibi. Hiç ayrılamam, kimseyi de yanlarına koymam. Onun için işte hayvanım kimseyi koymaz yanına. Torunlarım gelirler bile, yanıma gelirler. Çocuklara girmeyin anne derim, vururlar derim. Hayvanlara suyu verdikten sonra işte bulaşığımı uğruyorum. Zaten bahçeye gidersem bahçeye giderim. Bahçede biraz gezer gelirim ben bana. Ne iş tutacaksam işte yanı yunu süpürürüm. İşte tutacağım iş bu annem. Başka yemek pişireceksem öğlen olur, yemeğimi hazırlarım, yerim. Geri akşam yemeğinin derdine düşerim. Ondan sonra da geçer şuraya otururum. Televizyon açarım, televizyona bakarım. Ya bir komşuya gider otururum. Gelir geri yatarım yerime. İşte böyle zar geçti gitti gün. Köy küçük oğlum. Eskiden çok kalabalıktı oğlum. Gençlerimiz şehre gittiler. Burada işte yaşlılar kalıyor. Gençler yok. Geçimlerini de burada sağlayamıyorlar. Herkes Nizip'e gidiyor. Kimi tamirci, kimi şoför, kimi şeyle böyle işte hepsi gidiyorlar hani kalmıyorlar. Şehrin havası başka, bura başka.
Hemen erken işini tutarım. Tutulacağı olursa. Hemen ben işimi tutarım. Eve hiç kimseye ben minnet etmezdim. Ben işimi hepsini yapardım. Mesela zeytine giderim, ben bana fıstığa giderim, ben bana gider toplarım, getiririm. Uşaklara bile gelin dememdi. Şimdi hükmüm kalmadı edemeyim hani. Yoksa kimseye tenezzül etmem ben. Dünyanın işini tutarım, yorulmayı bilmezdim. Şimdi yerimden kalkamayayım hani zorla. Zorla fırlanayım. Buraya gelin geldim 17 yaşımda. Aha buraya geleli hani kurbana 72 yaşındayım. Çalış çalış ne olur? Adam iş hoca etmez ya, koca eder. İşte kocadık artık. Genç olursan aklına bile gelmiyor tuttuğun iş. Yorulmayı bilmiyorsun, yapılmayı bilmiyorsun. Şimdi şunu şöyle diyeyim, deyin, yoruluyorum hani. Zor oluyor ama yani ne diyeyim, mecbur yapayım. Bir çamaşır makineye atarsam, yursam bu. Başka da bir iş tutmam. Durmayayım. Durmazsan ne olur? Çalıştığın gibi kocaysın. İki bulaşığı da mı yumuyum hani, besbelli işte mecbur yuyacağım. Nasıl geldi, nasıl geçti bilmedik hiç zamanımızı. Bilmedik. Gençlikte hiç bilinmiyor oğlum. Kocarsan bilinir. Hayat benim için bundan sonra 15 yaşında olsam neye yararım ben bundan sonra ne kurban? İşte benimki artık ölüm. Ölüm gelir. Başka da bir şey olmaz. Allah düşürmesin oğlum. Oğlana kıza yük etmesin yavrum. Acelim gelmiş imanın ayırmasın hani. Ben Allah'tan bunu isterim. Başka da hiçbir şey istemem. İşte bitti artık.